Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, bakın şu hayatta kendimize attığımız en büyük kazıklardan bir tanesi de kendimizi ünvanların içerisine hapsetmek. Ne yazık ki toplumda ünvanlarıyla övünen binlerce insan var. İsimlerinden önce sıfatları geliyor. İsimlerinden önce kariyerleri geliyor, akademik çalışmaları geliyor veya herhangi bir makam mevkisi geliyor sevgili kardeşim. Aslında bizlerle aralarına statü koymaya çalışıyorlar. Yani statülerini ön plana çıkarıyorlar. Aslında sizinle iletişimsizliği veya iletişim kurması gerektiğini siz bu statüye göre belirliyorsunuz. Mecburen haliyle. Amaçları bu sanırım. Şimdi sevgili kardeşlerim, bu makam, mevki, kariyer, meslek, ünvan, bunların hepsi birer gömlek. Hepsi birer gömlek. Size biçilmiş, üzerinize giydirilmiş veya sizin kendi tercih etmiş olduğunuz gömlekler. Sizler asıl kendi değerinizi bu gömlekten sıyrıldığınız anda bulacaksınız. Gerçekten gömleklerinizi üzerinizden çıkardığınızda, gerçekten üniformanızı üzerinizden çıkardığınızda bu değeri hak ediyor musunuz? Kendinizi gerçekten statünüzün dışında değerli görüyor musunuz? İçinizde gerçekten bir cevher taşıyor musunuz? O gömlek çıktığında asıl olan bu olacak. Ve buna göre davranalım. Çünkü insanlarla aramıza statü koymamızın bir anlamı yok. İnsanlarla aramıza mesafe koymamızın bir anlamı yok. Bizler fikirlerimizle, bizler düşüncelerimizle, bizler iletişim kurduğumuz sürece insanız. Ve ancak birbirimizle bu şekilde anlaşabiliriz. Yoksa herkes araya bir aracı koyduğu zaman, bir ünvanın ya da bir sıfatın arkasına gizlendiği zaman gerçek iletişimden bahsedemeyiz. O nedenle ben diyorum ki hayatta kendimize attığımız en büyük kazık kendimizi ünvanların içerisine hapsetmektir. Evet, hapsetmektir. Bizler özgür ruhlu insanlarız. Doğuştan zaten özgürüz. Bu özgürlüğü kendi ellerimizle kısıtlıyoruz sevgili kardeşlerim. Tabii ki meslekler önemli, ünvanlar önemli, takdir anlamında, takdir görme anlamında gerçekten önemli. Lakin insanlığımızı ön plana çıkarmakta bizleri ne yazık ki ve ne yazık ki sevgili kardeşlerim engelliyor. Bizler insanız. İnsanlığımızla, kendi gömleklerimizi çıkardığımızdaki halimizle değerli olmalıyız. Kendimizi o şekilde değerli görmeliyiz.
Yani bir başkasının ünvanına saygı göstermek ayrı bir şey, sevgi göstermek ayrı bir şey. Ama onun ünvanından yararlanarak iş yapmak, iş yaptırmak ayrı bir şey sevgili kardeşlerim. Bu çıkar ilişkilerini de ortadan kaldırmalıyız. Yani bizler o insana değer verdiğimiz için onu sevmeliyiz. Bizler o insana değer verdiğimiz için ona saygı göstermeliyiz. Bizler yaratıldığı için, yaratılan olduğu için ona değer göstermeliyiz, değer vermeliyiz, sevmeliyiz, saymalıyız, hürmet göstermeliyiz, hürmet etmeliyiz. Ama makamına, mevkisine, kariyerine, statüsüne bakarak bir insana değer verirseniz ve bu insan da ondan keyif alıyorsa vah haline sevgili kardeşim. Demek ki gömlek bir gün üzerinden çıkacak, o zaman diplerin dibine inecek. Bizler o gömleği çıkardığımızdaki kişiye yatırım yapmayı ihmal etmeyelim sevgili kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun.